Gege. Hayır, <laughs> ben. Makarna. Yine ben yine yeni bir fik yok ya yine beni sağ salim. Yine oğlum şey daha var ki. Onu biraz da öğreneceksiniz. Tahmin edin bak yanıma getirdim. İki de haberler getirdim. İki sence kaç tane getirdim? İki tane getirdim. O zaman birinci haberle başlayalım. Birinci haber, ben zaten ayrıldım. <laughs> benim tekrardan yeni bir sevgilim var. Bu sefer acayip kıskanacaksınız. <laughs> <laughs> yeni sevgilim. <laughs> Go. Birbirimize gerçekten ulaşalım. Ciddi sevgiliyiz. Ve gördüğünüz gibi herkesi rahatlıkla topluyoruz. neden. Ne olsa bu piyasanın en benim normal değil mi? Neyse siz top ayaklarınıza devam. Bense golden atışmayı